Kuzey Kore liderine bakıyoruz, adam bir karış boyu var. İşte despotlukla, diktatörlükle her neyse ne yapıyorsa yapsın ama adam ülkesinin lideri. Kendi kültürünün içinde bir adam, giysisi bilmem nesi falan hep kendi kültürüyle yorumluyor. Ama bizde öyle değil. Fransa'dan smokin, giysilerini değiştirirler. Şapka giyeceksin. Giymiyorsan kellen gider. Yani böyle liderlik mi olur ya? Halkına zulmeden adama lider denir mi? Milletinin kültürüne savaş açmış adam o milletin lideri olamaz. Hiç başka lafa gerek yok. Tırnak içinde kullanıyorum bunu. Kendi milletinin kültürüne, dinine, diline savaş açan bir adam o milletin lideri değildir. Sen ne liderinden bahsediyorsun ya? Sen ya çocuksun, aklın yetmiyor, ya zır cahilsin. Muhsin Yazıcıoğlu çağın yetiştirdiği en güzel, en büyük liderlerden biriydi. Lider. İstiyor mu daha? Mustafa Kemal'de o vasıf yok. Hiç bana o masalı okumasın. O vasıf yok. Bir defa baştan sınıfta kalıyor. Kendi milletinin kültürünü yozlaştırmaya yönelmiş bir kişi o milletin lideri olamaz. Fransa'dan bilmem ne kanunu getireceksin. İtalya'dan bilmem ne kanunu getireceksin. İngiltere'den ne kanunu getireceksin. Onların istediği sınırları çizip içine oturacaksın ve kendini lider diye satacaksın bana. Yok kardeş, ben yutmam. Bana öyle liderlik falan taslamaya gerek yok. Hiç gerek yok. Ya da bu milletin mahveden bir ideolojiyi tartışıyoruz. Kemalizmi konuşuyoruz. Liderle falan uğraşmıyor. Lider falan değil Mustafa Kemal. Bir kere. Lider, bak ben sana bir lider göstereyim. Tayyip Erdoğan lider. Yani liderin ne olduğunu biliyoruz biz. İşte Ertuğrul Gazi lider. Yani Kemalizmi millete dayattılar. Yeni bir din ihdas etmeye kalktılar. Sakarya Meydan Savaşı tamamen düzmece ve yalan. Yunanlar Ege'den çekildi. Mustafa Kemal ilk hedefiniz Akdeniz'dir dedi. Ya dedi mi bakalım yani şimdi bu kadar aptal mı Mustafa Kemal şimdi Akdeniz'dir desin. Tarih sonradan yazılırken bir takım uydurmalar yapıldı. Mesela Çanakkale Savaşı'nda Mustafa Kemal uçuyor, havalarda uçuyor. Otur Çanakkale Savaşı'nı dipten başa incele. Öyle bir şey yok. Yapmayın ya. Bunlar Cumhuriyet hükümetini kurduktan sonra, meclisi dağıttıktan sonra, Atatürk'ü Cumhurbaşkanı ilan ettikten sonra ne kadar doğru düzgün subay varsa kimini yargıladılar, kimini sürdüler. Kim beş para etmez adam varsa da yanına aldı. İşte İsmet İnönü, Feyzi Çakmak. Bunlar da beş para etmez adamlar yanına aldı. Niye? Onları kullandı. Kullanılmaya müsait onlar. Kazım Karabekir'i kullanamaz. Ali Fuat Cebesoy'u kullanamaz. Fahrettin Paşa'yı kullanamaz. Kullanamayacağı adamlar işte Tayyar Paşa'yı kullanamadı. Kullanacaktı, beceremedi. O da yargıladı. Atatürk piyon arkadaşlar. Asıl başta mason aileler var. Kanuni bir mektup ile Fransa'da dansı kalıyor. Sonrasında Mustafa Kemal'in kurduğu yeni devlette 7-8 yaşlarında bebelere dans ettirip fotoğrafları dünyaya servis ediliyor. Ya işte kardeşim bak. Bir milletin kimyasıyla oynatılır. Bunların yaptığı şey bu. Koskoca tarihe yön veren bir millet, bin küsür yıllık bir medeniyetin sahibini bir gecede kimyasını bozmak operasyonu başladı. Ha başarabildiler mi? İşte büyük oranda böyle türediler çıktı. Bir de içerideki kripto azınlıklar var. Yahudiler, Ermeniler, Hristiyanlar, bunların işine geldi bu rejim.
Bir de şimdi 1920'li yıllarda okuma yazma böyle değişince yeni harfler, Latince yazmasını bilen Ermeniler, Yahudiler, işte azınlıklar devletin kademelerine koşup iş aldılar. Anadolu çocuğu bu okuma yazmayı daha bilmediği için devlet kademesinde yerini alamadı. Ve bu kriptolar da o dönemden bu yana devletin içerisine iyice yerleştiler. İşte ordu da o problemi yaşadı. Ordunun içinde de. Ordunun içinde mesela bir albay olacaksa yukarıdakiler mason olan albay yaptılar. İşte gayrimüslimi albay yaptılar. İşte ondan sonra general yapıyorlar. Aşağıdan gelen namazlı, niyazlı, hakiki Anadolu çocuklarını yüzbaşıyken, binbaşıyken, en fazla albayken emekli ettiler. Orduyu böyle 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 ellerine geçirdiler.